Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne ve günün ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda en çok merak edilen bazı Brawl Stars sorularının cevabını sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi mesela Buzz'a animasyonlu rozetler gelecek mi? Yeni oyun modları ile ilgili daha öncesinde bir tane bildiğiniz gibi etkinlik yapıldı ve bunu dün hatta tamamladık canlı yayında. Bu yeni oyun modları oyuna ne zaman eklenecek? Yeni aksesuarların geleceği söylenmişti. on tane yeni aksesuar, bu aksesuarlar oyuna ne zaman eklenecek? Ve alkış rozetlerinin geleceği söylenmişti. Alkış rozetleri hangi kostümlere gelecek ve ne zaman gelecek, bunların hepsini bu videoda bulacaksınız. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve Buzz'ı hop diye döndürüyorum. İlk olarak bazı rozetleriyle başlayalım isterseniz. Dün canlı yayında soran bayağı bir arkadaşımız oldu. Ondan önce de videolarda soran çok fazla arkadaşımız olmuştu. Şimdi Buzz'ın rozetlerine şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar bunların animasyonlu olmadığını görüyoruz şu an için. Ve bunun animasyonlu olup olmayacağına dair bir bilgi var mı diye çok fazla soru gelmişti. Ben de bunu Supercell'deki yetkili arkadaşlara sordum ve oradan net bir cevap aldım. Ve onlar da dediler ki bunları animasyonlu hale getirmek için çalışıyoruz. Ne zaman olacağı ile ilgili net bir tarih veremiyorlar tabii ki ama daha önceden olduğu gibi bu animasyonlu pinleri, daha doğrusu Buzz'ın şu andaki pinlerini de animasyonlu hale getirebilmek için bir çalışma yaptıklarından bahsettiler. Daha önceki sezonlarda gelen karakterlerin rozetleri ilk geldiği zaman animasyonlu muydu yoksa değil miydi? Ben tam olarak hatırlayamadım. Eğer hatırlayabilenler varsa yorum kısmına yazabilir. Ama şu anda animasyonlu olarak gelmemiş olmasına rağmen daha sonradan animasyonlu hale gelebilmesi için bir çalışma yapılacağı bilgisi güzel. Bu çok merak edilen bir soru olduğu için cevabını sizlerle paylaşmak istedim ama dediğim gibi her zaman değişiklik gösterebilir. Ama şu anda en azından verilen bilgi bu rozetlerin animasyonlu hale getirilmesi için çalışılacağı yönünde. Gelelim ikinci sorumuza. Basketbol savaşı, biliyorsunuz bir tane özel etkinlik geldi. Bu özel etkinliği hatta on iki galibiyet sıfır mağlubiyetle canlı yayında YouTube'da tamamladık ve basketbol etkinliği bitti. Yani daha doğrusu basketbol vardı içerisinde, voleybol vardı, işte kupa hırsızları, kupayı koru, bütün etkinliklerin içinde oldu. Mega kutu ödülü ve para ödülü bir etkinlik vardı. Bu etkinlik bitti ama bu etkinlik bittikten sonra bu oyun modlarının ne zaman oyuna ekleneceği, yani ne zaman bunların kalıcı olarak ya da en azından geçici olarak oyuna ekleneceği tabii ki merak edilmeye başlandı. Bununla ilgili de aslında net bir tarih var arkadaşlar. Bunu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şu anda ekranda görmüş olduğunuz basket savaşı ile başlayacak bu etkinlikler ve kalıcı olarak değil geçici olarak geleceği söylendi şu an için. Yani bunlar geldiği zaman bir hafta kadar oyunda kalacak ve daha sonra yerine yeni bir mod gelecek ve bu modların şu anda tekrar gelmesi planlanmıyor. Sadece yaz için gelmiş gibi görünüyor. Ama tabii ki bu değişiklik gösterebilir. Çok fazla oynanan modlar biliyorsunuz kalıcı hale de getirilebiliyor. Knockout modu önceden geçici olacak diye söylendikten sonra kalıcı olacağı söylenmişti. Yani bu modlarda da eğer çok fazla oynanırsa, çok fazla beğenilirse tabii ki de kalıcı hale getirilebilir.
Basketbol savaşı yirmi sekiz Haziran Pazartesi günü başlayacak. Bu modlar geldiğinde bu arada kupada kasılabilecek ve yirmi sekiz Mayıs Pazartesi günü başlayan basketbol savaşında bir hafta boyunca kupa kasabileceğiz. Peki diğer modlar, mesela şu an ekranda izlemiş olduğumuz ve bence en eğlencelilerden biri olan voleybol modu. Bu ne zaman gelecek? Şöyle bir bilgi verildi arkadaşlar bu konuda. yirmi sekiz Mayıs Pazartesi günü, Haziran yirmi sekizde Pazartesi günü basketbol modu gelecek ve ondan sonra her hafta yeni bir mod gelecek dediler ve bunun sıralamasını şu anda bizle paylaşmadılar. Ve voleybol modunun ne zaman oyuna gelebileceği ya da diğer modların ne zaman oyuna gelebileceğini de tahmin etmek gerekirse Dani daha öncesinde voleybol ne zaman gelecek diye bir arkadaşımız soru sormuştu Twitter üzerinden ve Dani de ortalama olarak Temmuz'un ortalarında gelecek gibi bir cevap vermişti. Yani ilk modumuz yirmi sekizinde gelecek ve dördüne kadar devam edecek. Bu da demek oluyor ki diğeri zaten beş Temmuz'da geliyor arkadaşlar ve beş Temmuz on bir Temmuz haftasında diğer etkinlik olacak. Ortalama ortalarına geliyor dediğine göre voleybol ya üçüncü hafta ya da dördüncü hafta, yani üç ya da dördüncü hafta gelecek gibi görünüyor. Diğer iki etkinlikte artık birisi ikinci hafta, birisi de dördüncü hafta şeklinde tahmin edebiliriz ama bunlar da de, ama bunlar dediğim gibi sadece tahmin, tamamen değişiklik gösterebilir. Ve gelelim isterseniz şimdi de alkış rozetlerine. Daha önce bununla ilgili bir videoda kısaca bilgi paylaşmıştım. Bildiğiniz gibi oyunun içerisine alkış rozetleri eklenecek. Şu anda hatta Surge'ün alkış rozetini görebiliyorsunuz. Ve bu eğer geçmiş sezondan almış olduğunuz bir Brawl Pass varsa o Brawl Pass sezonu içerisindeki karakterin en sonda verilen kostümü var ya yetmiş seviyede, o yetmiş seviye kostümündeki alkış rozetini ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Burada bir kafa karışıklığı olmuş. Yabancı arkadaşlar da Twitter'da Jacostern isimli bir arkadaşımız Dani'ye şöyle bir soru sormuş. Bugün bir tane işte rozet paketi açtım ve içerisinden Surge'ün alkış rozeti çıktı. Ben sezon ikinin Brawl Pass'ini satın almıştım. Bu yüzden bununla ilgili bir acaba bana iade falan gibi bir şey yapılacak mı diye sormuş. Ve buna da arkadaşlar Avalanche diye bir arkadaşımız demiş ki kromatik savaşçının alkış rozeti normal bu şekilde rozet paketlerinden çıkacak ama sadece en son seviyede alınan kostümün rozeti bedava olacak. Ve sonra Dani de evet yukarıdaki cevap doğrudur anlamında şöyle bir işaret yapmış arkadaşlar. Şurada ekranda görüyorsunuz. Yani bunu oyunun içerisinde size kısaca özetleyeceğim. Diyelim ki siz Mecha Şövalye Surge'ün de olduğu Brawl Pass sezonunda Brawl Pass satın aldınız ve elinizde iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi Surge, bir tanesi de Mecha Şövalye Surge. Bunların biliyorsunuz rozetleri birbirinden ayrı. Mecha Şövalye Surge için şu anda henüz oyuna eklenmedi ama oyuna eklendiği zaman bu yetmişinci seviye kostümü için alkış rozeti ücretsiz olarak hesabınıza yüklenecek. Ama normal Surge için bu yüklenmeyecek arkadaşlar. Normal Surge için yine rozet paketlerinden çıkacak. Geçmiş sezondan aldığınız tüm Brawl Pass sezonlarındaki en son seviye kostüm için yani alkış rozetlerini siz de ücretsiz olarak alabileceksiniz arkadaşlar. Ama normal karakterler için değil, daha önce videomda da belirtmiştim. Sadece yetmişinci seviyede alınan şu anda ekranda gördüğünüz örneğin Mecha Şövalye Surge gibi kostümler için. Ve bu rozetlere uygun olan oyunculara da Ağustos ayının sonuna doğru uygun ol...
Ve bu rozetler Ağustos ayı sonu gibi uygun olan hesaplara yüklenmiş olacak. Bu da yine Supercell'den gelen bir bilgi ve daha önce bir videomda daha paylaşmıştım. Ve geldik son konumuza, yeni on aksesuar oyuna ne zaman eklenecek? Hangi aksesuarların oyuna ekleneceği ile ilgili bir anket yapılacağı daha öncesinde Dani tarafından paylaşılmıştı. Şu anda ekranda o tweet'i görüyorsunuz arkadaşlar ve on altı Haziran tarihinde gelecek hafta bu aksesuarlar için sizinle bir anket paylaşacağız şeklinde en altta bir tane mesajı var. Şu an yirmi üç Haziran tarihindeyiz. Yani bu hafta içerisinde paylaşılması lazım. Genellikle anket aksesuarları cuma günü paylaşılıyor. Ben bu konuyla ilgili bir tane tweetini daha görmüştüm Dani'nin diye hatırlıyorum. Yaklaşık bir yarım saat falan araştırdım, onu bulamadım. Belki de tarih değiştiği için sonradan güncellemiş olabilir arkadaşlar ama daha önceki aksesuar anketlerinde genellikle bu cuma günü seçildi ve bir gün boyunca sürdü. Ondan sonraki günde direkt olarak biter bitmez zaten oyuna eklenebilir halde olduğu için oyuna eklenmişti. Yine bu şekilde yapabilirler. Yani Cuma günü yirmi beş Haziran Cuma günü anket gelebilir. Bu ankette de şöyle oluyor genellikle. Mesela bize işte üç tane karakter söylüyorlar. Bu üç tane karakterden hangisini, hangi aksesuarı ilk önce oyunda görmek istersiniz şeklinde soruyorlar. Ve o sormuş oldukları cevaba göre en yüksek oy alan ya da alan işte ve o anket sonuçlarına göre de en çok oy alan işte bir ya da iki tane aksesuarı oyuna ekliyorlar. Burada da seçimlerimizi doğru yapabilmek için daha önce on yeni aksesuarı tanıttığım bir tane video vardı. Bana soracak olursanız en iyi aksesuar Leon'a gelecek aksesuar. Çünkü Sandy ultisi gibi yere bir tane lollipop dikiyor ve bütün herkesi görünmez yapıyor. Bu ara gerçekten çok fazla bilgi var. O yüzden çok fazla da kafa karışıklığı olabilir diye bunların hepsini net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka yorum kısmında belirtmeyi unutmayın dostlar. Bu videoya mutlaka bir beş bin like bekliyorum. Bir tane like atmayı, bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.